Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla başlayalım. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki yani 3. Dünya Savaşı'nı beklemiyorum, olmaması da gerekir dedi. Tabii bu bir gazetecinin ya da gazetecilerin ya 3. Dünya Savaşı bekliyor musunuz sorusuna vermiş olduğu bir cevap. Şimdi her defasında 3. Dünya Savaşı olacak, 3. Dünya Savaşı'nda karşı karşıyayız diyen bir devlet adamı tabii bu bir ciddiyet istiyor. Yani geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz biz konuştuk Sayın Hakan Fidan, yani 13 yıl Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında kalmış, bugün Dışişleri Bakanlığı yapan Sayın Hakan Fidan yani 4 ayda 5 kez 3. Dünya Savaşı riski var açıklaması yaptı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı tabii ki insanları korkutmamak adına böyle bir şey söyleyebilir. Ama bir gün öncesinde yani NATO toplantısı devam ederken zirvesi, NATO ile Rusya'nın karşı karşıya gelmesini çok tehlikeli buluyorum. Dolayısıyla biz burada tavrımızı ortaya koyacağız. Böyle bir savaşın olmasını istemiyoruz açıklamasını yaptı. Şimdi tabii ki belki burada çelişki yok ama şu var. Ben alınan kararlara bakarım. Sayın Cumhurbaşkanı tutup ya savaş çıkacak diyecek hali yok. Ama Washington'daki bu devlet başkanları ve hükümet liderlerinin katıldığı bu NATO zirvesi 75. yıl münasebetiyle burada alınan kararlara baktığımdaki birazdan detaylarını vereceğim. Kimse özetini vereceğim.
Madde madde olmasa bile genel bir özet minvalinde konuşabiliriz.
Kimse kusura bakmasın. Bakın kimse kusura bakmasın. Burada net olarak bir savaşın altyapısı hazırlandı. Şimdi Joe Biden'ın, ABD Başkanı Joe Biden'ın açılış konuşmasına baktığınız zaman net olarak NATO'nun Ukrayna-Rusya savaşına müdahil olabilmesi için her türlü yolun sağlanacağını, imkanın sağlanacağını söyledi. Daha ötesini söylüyorum. Kardeşim NATO açık ne şekilde NATO üyesi ülkelere Ukrayna'ya yardım yapma kararı aldı ya. Yani bu ne demek? Yani NATO resmi olarak toplantısında Ukrayna'ya yardım yapma kararı aldı.
Evet.
Ve Rusya ne diyor? Rusya diyor ki artık NATO işin içerisine fiili olarak girdi diyor. Şimdi başka emareler de var. Kimse kusura bakmasın. Bazıları şöyle diyor. Tabii biz perde arkasını araştırdığımız için yani günübirlik yorumlar yerine bunu detaylı araştırıp bunların ne anlama geldiğine bakmak lazım. Şimdi adam orada Washington'da açık açık biz Rusya'ya savaş ilan ediyoruz diyecek hali yok. Bunun altyapısını hazırladılar ne zaman? G7 zirvesinde bunun kararlarını aldılar esasında. Orada bir savaş konsepti oluşturdular. NATO zirvesinde ise bunu ete kemiğe büründürdüler. Şimdi daha ötesi biliyorsunuz 2026 yılındaki NATO zirvesinin Türkiye'de yapılacağı kararlaştırıldı. Şimdi ben bundan kuşku duyuyorum. Açık söylüyorum, kuşku duyuyorum. Niye?
Türkiye'de yapılması mı?
Tabii Türkiye'de yapılmasından kuşku duyuyorum. Şunun için şöyle
Ya bir tehdit mi görüyorsun?
Zirvede, yani Washington'daki zirvede birazdan özetini söyleyeceğim. Burada ne kararlar alındı? Sonuç bildirgesine hangi kararlar konuldu? Bundan sonra bu resmi olarak açık net şekilde Rusya'ya karşı bir savaşın ilan edilmesi, Türkiye'den ilan edilmesi tabii ki çok tehlikeli bir şey. Ve son günlerde, son yıllarda biliyorsunuz Rusya ile Türkiye arasında hem bölgesel hem uluslararası bir ilişki ağı var. Ve hem NATO üyesi hem de Rusya ile iyi ilişkiler kuran çok nadir ülkelerden birisi Türkiye. Ortak çıkarlarımız var. Tabii ki Rusya ile Türkiye her konuda anlaşamıyor. Mesela sığınmacılar konusunda anlaşamıyor. Ama bazı bölgesel konularda, ticari konularda, Türkiye'deki nükleer santral konusunda bir takım ilişkileri var. Dolayısıyla Türkiye bu NATO'nun Ukrayna-Rusya savaşına müdahil olmasına karşı doğru politika, onu söyleyeyim. Bak doğru yapıyorlar. Diğer taraftan Macaristan da hakeza karşı, Slovakya da hakeza karşı ki Slovakya Başbakanı biliyorsunuz suikasta kurban gidiyordu az kalsın. O da açıklama yaptı. Biz bu savaşın taraftarı olmayacağız diye. Yani Murat, bir savaş hazırlığı var. Bakın size Washington'da alınan bu sonuç bildirgesine konulan bir takım özellikle mesela savaşa dönük maddelerden bahsedeyim. Şimdi sonuç bildirgesine konulan ilk madde ne biliyor musunuz? 5. madde vurgusu yapılıyor mesela. 5. madde vurgusu. Ya kardeşim tamam da 5. madde vurgusunu niye birinci sıraya koyuyorsun, niye yapıyorsun? Yani oraya katılan devlet başkanları, hükümet yetkilileri 5. maddenin ne olduğunu bilmiyor mu? Orada bir mesaj veriyor. Diyor ki 5.
Türkiye'ye mesaj var.
madde vurgusu yapılmıştır diyor.
Ya Türkiye'ye mesaj.
O da şu. Rusya-Ukrayna savaşını istedikleri şekilde şu ana kadar götüremediler. Ne demek? Ukrayna'dan beklenen performansı görmediler, göremediler. Şimdi dolayısıyla gayri yasal olarak işte silah verdiler, para verdiler vesaire verdiler ama Ukrayna bugüne kadar Rusya'yı dize getiremedi. Net.